Bayramlar güzeldi. Hakikaten güzeldi. Annem anlatırdı mesela bizim bayramlar, ah keşke bizim bayramlar gibi olsa derdi. Bizim bayramlar gibi değil artık derdi. Arefe günü mutlaka evde temizlik yapılırdı. Annemin baş şeyi o. Ben de en çok sevdiğim şey cam silmekti. Cam silerdim. Gazete kağıdından parlatırdım onu böyle. <laughs> Bayram bizim için çok güzeldi tabii. Annem çok da güzel dikiş dikerdi. Pabuçlarımız alınırdı bayramlık. Eskiden zaten öyle dolaplar dolusu bir şeyler yoktu. Bir kışı pazen elbise, yün elbise, yünlü kumaştan yapılan şey. Yazında basmadan yapılan güzel elbiseler. Biz yokluğun ne olduğunu biliyorduk. Yokluk çekmedik ama yokluğun ne olduğunu biliyorduk. Biz çünkü Erzurum'da da tek odada oturduk. Bir taş binaydı, hatta 3 yaşındaydım ben o zaman. Babamın atı vardı. Sakar'dı ismi. Evde tuvalet yoktu. Babam kapının önüne çukur yaptırdı. Tahta perdelerle. Herkes merak etti. Çünkü oturak vardı. Herkes oturağa şey ederdi. Sabahleyin erkenden o bahçelerde falan bir yerlere dökülürdü Erzurum'da. Çok merak ettiler. Nedir bu diye. Budak deliklerini öyle delip <laughs> içeriye baktılardı. Bayram sabahına uyandık. Önce zaten babam camiye giderdi. Subaydı ama camiye namazını kılar. Ondan sonra gelir evde kahvaltı edilir. Babam orduya giderdi. Onlarla selamlaşması var çünkü bayram sabahı. Annem babam var. Zaten birbirimizden el öperdik. Harçlıklar olarak da annem bizi zaten hazırlamış oluyordu. Ama en büyük şey komşulardan çocukluk şeyinde böyle sokaktaki arkadaşlarla gideceğimiz yerler vardı, belliydi. Kimisi şeker verir, kimisi para verir. Mendille beraber verilirdi onlar yalnız. Herkesin mendili vardı. Anneannemin Kasımpaşa'daki evde Arife gününü hatırlıyorum. Çok küçüktüm ama o zaman da. Anneannemin evinin yanında böyle bir boş evinin önüydü ama boş bir yer. Çocuklar sabahtan başlarlardı evleri dolaşıp Arefelik Arefelik diye. Aynı şeyi Erzurum'da da yaşadım sonra. Arefelik Arefelik diye işte kimisi şeker verir, kimisi para verir, kimisi nohuttu bilmem ne. O paralarla gaz yağı alırlardı çocuklar. Çukur kesilirdi. 6 tane, ortaya da en büyüğü 7 tane çukur. Gaz yağı dökülüp o kandili yakarlardı. O zaman ben şarkı olarak biliyorum tabii. O ilahi söylerlermiş meğerse. Ankara'da sadece kaleden top atılırdı, onu biliyorum. Ankara'da öyle bir şey yoktu. Erzurum'da da orada da Arefe günü gelip Arefelik topladı çocukları. Kim ne veriyorsa. Şekeri var, tuzu var, nohut var, bakliyat var, pirinç var. Kim ne verirse onu orada topladıklarını gördüm ama kandil yaktıklarını görmedim. Bizim ev devamlı misafir topladığı için biz öyle, annem bizi öyle fazla bir yerlere göndermez. Yani bize gelsin herkes, annesi falan yoksa başkasının evine gitmek olmaz. En başta alınan şeyler çikolata, şeker, limon kolonyası. <laughs> En çok o yapılırdı. Uzun oturulurdu, annem poğaçasını, kek onları yapardı mutlaka. Babam da gündüz çalıştığı için zaten erkekler gündüz çalıştıklarında en çok akşam ziyaretleri olurdu. Akşam ziyaretlerinde de gönderirdi komşuya mesela, git sor bakalım evdelerse çay içmeye geliyoruz. Bunlar da buyur edenler olurdu. Olmaz diyen olmadı ama komşuluklar öyleydi. Akşam ziyareti. Ayda bir kere de 3 kişiydik zaten.
Onlarla ayda bir kere bir evde bir tarafta toplanılır. Herkes bir şeyler yapar. Erkekler falan, çocuklar bir tarafta otururdu. Yemek yenir, sohbet edilirdi. Baba 56 senesinde Amerika'ya gitti. Oradan teyip getirmişti. O sohbetleri masanın üstüne koyarlar. Herkes bir şeyler anlar. Ondan sonra da onu dinlerdik. Herkes kalk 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 gülüp oynardık. Çok sevilirdi o. Bayramın ilk günü bana çağırırdım herkesi, gelebilenler. Bana bayram kahvaltısına geliyordu herkes. En çok bayram kutlamaları falan hep hafta sonu, çünkü herkes çalışıyor. Oradaki bayram çarşambaya gelmiş, perşembeye gelmiş, fark etmiyor. Sonradan çocuklara bayram günü okullarda Müslüman çocuklara izin verdiler. Herkes çalışır. Akşamları ancak. Yani yakın şeyler gidip geliyor. O da akşamları o kadar. Başka bir şey olmaz. Selimpaşa'da da işte en çok Kurban Bayramı'na rastlardık. Kurbanlar kesilir. Büyüklerin başta Mehmet Bey'le Nehir abla olmak üzere zaten yan komşumuz onlar bizim. Beraber onu el öpmeye giderdik. İkinci gün kabir ziyareti. En sonunda da son günü ya ondan bir gün evvel hep beraber toplanıp bütün site pikniğe giderdi. Çatalca'nın ilerisinde Manastır Köyü diye bir yer vardı. Orada böyle küçük bir göl möl vardı. Onlar biliyorlardı. Erzurumlu oldukları için onların semaverleri mutlaka yanlarındaydı. Semaverle çay, herkes bir şeyler götürür, yaygılarlar. Çok güzel piknikler yaparlardı. O çocuklar çok eğlenirlerdi. Bayramları burada yaşadık. Akraba ziyareti. Benim eşimin tarafı biraz kalabalık. Büyük ziyaretleri hep yaptık. Bizi arabayla, kayınvalidem, kayınpederim falan böyle 11 kişi falan bir arabada. Karşı taraftaydık bir seferinde. İdealtepe'deydik. Köprü yok. 75'ten evvel. Üsküdar'da sıraya giriyorsunuz. Vapur ne zaman gelirse. 4 saat, 5 saat beklediğimiz oldu. Çıkamıyorsunuz da. Öyle bayramlar geçirdik. Bayramlaşmak için buraya gelmemiz lazım. Bu tarafa gelmemiz lazım. Herkes bu taraftaydı çünkü. Beyazıt, Laleli, Aksaray o taraflardaydı akrabaların çoğu. Mecbursunuz çünkü çıkamıyorsunuz arabayla, bir yere gidemezsiniz. Ne geriye ne ileri, nereye girdinizse orada kalıyordunuz. Arabalı vapur beklemek mecburiyeti vardı. Ankara'dan gelirdik Sirkeci'ye, Sirkeci'den vapurla Karaköy'e, Karaköy'den annemin teyze çocukları Kasımpaşa'da olanlar vardı. Karaköy'den yürüyerek İstiklal Caddesi'ne yahut da tünele binip İstiklal Caddesi'ne gider yürüyerek gider gelirdik. Ama şimdi öyle değil ki. Orada da zaten kimse kalmadı da Allah rahmetli oldu herkes. Tabii insan kalabalığı da var ama trafik ne kadar yol yapıldıysa da yetişmiyor. Filmler var. Science fiction dedikleri. Öyle ışınlamayla gidebilirsek, <laughs> ışınlamayı da görürsek o da olacak herhalde. Eski bayramlarda bir coşku var çocuklar için hele. Benim çocukluğumda bayrama beklerdik. Yeni elbise giyeceğiz, pabuçlarımız olacak. Yazsak Yazlıklı, kışsa kışlık, kışlık gidip büyüklerin ellerini öpmek, herkesten selam, o ayrı bir şeydi. Şimdi böyle bir şey yok. Yok. Merhaba, merhaba. Teknoloji var. WhatsApp'tan hoş geldin. Bayramımız mübarek olsun, bayramımız kutlu olsun. Başka bir şey yok. Biz yine akrabalarla eksik olmaz, çocuklar falan. Yine bir ya yazlıklarda kalabalık, herkesin gelebileceği bir yer olursa beraber toplanıyoruz. Uğur Mumcu, abisi, ikiz abisinden ablası. Onlar albinostu. İkisi de hukukçudur onların. Seyhan'dan Ceyhan bizim okulda okudular. Bizim üst sınıfımızdı. Onlar edebiyat okudular. Mumcu fen okudu. Bir de kız kardeşleri vardı. Uğur'lan kız kardeşi normaldi. Anneleri başörtülü hanımdı. Bir bayram ziyaretinde gittik böyle arkadaşlar toplanıp da. İlk önce bir tarih hocamız vardı, Rafet Hoca. Rafet Hanım'a gittik. Oradan sonra da büyüklerine, Mumcu da bahçeli evlerde otururdu. Onlara gitmiştik. Giderdik yani arkadaşların annesinin evine. El öpmeye bayramlar çok güzel oluyordu çünkü şeker veriyorlar. <laughs> İkram ikram vardı. Bayramlar güzeldi. Hakikaten güzel. Annem anlatır. Ah keşke bizim bayramlar gibi olsa derdi. Yani öyle derdi annem. Bizim bayramlar gibi değil artık derdi.